Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere soslu patates nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Öncelikle patateslerimiz çok ince olacak bir şekilde doğruyoruz. Daha sonra nişastası geçsin diye suyun içerisine ekleyip nişastasını alıp süzgeçten bu şekilde suyunu süzdükten sonra peçetenin üzerinden bütün suyunu alıyoruz. Ve patatesimizi kızgın bir yağ ekleyip bu şekilde kıtır bir hal alana kadar kızartıyoruz. Evet, patateslerimiz kızardı. İstediğimiz kıvama geldi. Siz isterseniz daha fazla da kızartabilirsiniz ve bir peçetenin üzerine fazla yağ gitsin diye tepsinin üzerine koyduğum peçetenin üzerine patateslerimi ekliyorum. Diğer yandan şimdi sosumu hazırlayacağım. Maydanozumuzu ince ince doğruyoruz ve bir karıştırma kabına ekliyoruz. 2 diş sarımsağı bu şekilde önce ezip aromasını çıkardıktan sonra çok ince olacak bir şekilde sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Ve bu şekilde karıştırma kabına ekliyoruz. Ben bol limon kullandım. 2 adet limon. İsterseniz siz daha fazla kullanabilirsiniz. Daha böyle kıvamlı bir sos elde etmek istiyorsanız. Ve pul biber, tuzunu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Dediğim gibi siz limonlu biraz daha fazla koyabilirsiniz. Daha böyle kıvamlı değil de böyle biraz daha sulu bir sos istiyorsanız. Şimdi peçetemi çekiyorum. Fazla yağ gitti patatesimin ve hazırladığım sosumu patatesimizin üzerine ekleyip bu şekilde iyice bir karıştırıyoruz. Her tarafına, patatesimizin her tarafına iyice sos gelene kadar bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Evet, soslu patatesimiz hazır. Çıtır çıtır oldu. Çok güzel gözüküyor. Lezzeti ise muhteşem. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.